Da her gün yansıyor. Görüyoruz o artışı. Peki yoğun bakımlarda son durum ne? Acil servislerde bir yoğunluk yaşanıyor mu? Bu soruların yanıtını Profesör Başar Cander bizlere aktaracak. Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kahraman Bey, teşekkürler.
Açıkçası hepimizi endişelendiren bir tabloyla karşı karşıyayız. Hatta uzmanlar artık 3. dalganın içerisinde olduğumuzu söylüyorlar. Vaka sayıları 30 binlere dayanmış durumda. Peki siz nasıl yorumlarsınız bu tabloyu? Yoğunluk yaşanıyor mu? Yani bu vakalardaki artış hastanelere nasıl yansıyor?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında bunu bir üçüncü dalga olarak nitelendirebiliriz. Çünkü gerçekten özellikle Mart başından itibaren giderek olan bir artış daha da ileriye gitti. Şimdi rakamlara baktığımız zaman 30 binlere ulaştık. Ama şöyle bir durum da söz konusu. Acil servislere ve yoğun bakımlara baktığımız zaman bu 30 bin rakamlarına ulaştığımızda biz özellikle acil servislerde ve yoğun bakımlarda çok daha doluluk oranı, Kasım ayında 30 binlerde pik yaptığımız dönemlerde hastaların hastanelerde kabul süreleri, yoğun bakıma kabul süreleri oldukça uzamıştı. Bu çok önemli bir parametre. Çünkü biz servis yani hizmetin sağlanabildiğini bu parametrelerle ölçüyoruz. Şu anda 30 bin rakamlarına ulaştığımız halde hastanelerde Kasım aylarında gördüğümüz doluluk, yoğun bakımlarda Kasım aylarında gördüğümüz doluluk söz konusu değil. Acil servislerde başvuru çok fazla ama yatması gereken hastalar o rakamlarda değil. Bunu da açıklamak lazım, iyi analiz etmek lazım.
Evet.
Muhtemelen yaşlılarımızın aşılanmış olduğu periyot bunda etkili olmuş olabilir. İngiliz varyantı söz konusu. Dolayısıyla İngiltere'den gelen veriler de bunu destekliyordu. Evet, çok daha hızlı bulaşıyor ama daha ağır seyretmiyor. Hatta daha hafif seyrediyor. Bizde de gözlemlerimiz, yani geçen iki dalgaya kıyas ettiğimizde ki özellikle bu dalga Kasım ayındaki dalgayı biraz andırıyor rakamlar açısından. Ama hastane acil servis ağır hasta durumu, yoğun bakım durumunda bu kadar ağır bir tablo söz konusu değil.
Söz konusu.
En azından şu anda gördüğümüz tablo bu. Ama bu bizi biraz sevindiriyor. Ama rakamların yüksek olmaması tabii ki çok endişe verici bir durum. Ve bu yüzden
Yani tabii bir rehavete de kapılmamak gerekiyor herhalde, değil mi? Hani o yatış süreleri kısaldı, yoğunluk az ama yine de rehavete girmemek lazım.
evet, bu şeyden kaynaklanıyor. Bu çok hızlı bulaşıyor. Geçen Kasım ayında 30 binlerde pik yapmıştık. Şu anda biz 30 bine ulaştık. Belki bu daha da artacaktır. Ve tabii ki yüzde düşük olsa bile mutlaka ağır hasta ve yoğun bakım yatışlarını Da tedbiri mutlaka çok uygun bir şekilde tedbirleri alarak yaşamayı da artık öğrenmemiz gerekiyor. Yani 1,5 yıllık bir deneyimimiz oldu. Artık bu deneyim de bize yeterli bir deneyim. Hem sağlık sistemi açısından hem vatandaşlarımız açısından herkes kendi şuurlu, bilinçli bir şekilde kendini kontrol ederek yaşamayı öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bu acil servislere başvurular en çok merak ettiğimiz noktalardan biri. Ağırlıklı olarak haliyle tabii koronavirüs kaynaklı olduğunu düşünüyoruz ama mevsimsel gripten söz edebilir miyiz? Geçtiğimiz günlerde buna ilişkin bir yazı da okumuştum ben. Hani bu sene grip hiç görülmüyor gibi bir yazı okudum ama bu ne kadar doğru? Yani mevsimsel grip de var mı şu anda?
Özellikle bu bahar aylarında hem alerjik durum söz konusu olabilir, alerjik rinit dediğimiz. Bunun dışında da mevsimsel grip olabilir. Burada şöyle çok önemli bir parametre var, o da şu. Mesela testlerin pozitif olma oranı. Örneğin ateşle bize başvuran hastalarda şu anda testlerin pozitif olma oranları %10 civarında. Dolayısıyla eğer bu hastaların ateş ve diğer semptomları varsa bu hastalarda mevsimsel grip söz konusudur.
Evet.
Yani %10 hasta, hani %50'sinin asemptomatik olduğunu kabul edelim. %40'a yakın hastanın COVID olmayan bir grip veya nezle, soğuk algınlığı, ateş sebebiyle acillere başvurduğunu görüyoruz. Dolayısıyla onun da etkili olduğunu düşünüyoruz. Yani şu anda mesela kendi hastanem için söyleyeyim, yüzleri başvurular şu anda 1200-1300'leri buldu günlük. Ama bunun 100 tane civarında, yani %10'a tekabül edeni pozitif geliyor. %10-10,5. Dolayısıyla arada kalan 1000'e yakın vaka eğer ateşi varsa, semptomu varsa o zaman COVID dışı mevsimsel grip, nezle, soğuk algınlığı gibi değerlendirilebilir.
Evet. Değerlendirelim. Peki son bir soru olsun efendim. Kısa bir cevap rica edeceğim. Nasıl bir yaz bizi bekliyor bu tabloyu göz önünde bulundurursak?
Şimdi ben biraz daha iyimser görüyorum tabloyu. Aşılanma oranları da artacağı ve yaz aylarındaki deneyimimizin daha iyi olduğu. Dolayısıyla Haziran'dan itibaren eğer bu dalgayı bilinçli bir şekilde kurallara uyarak atlatabilirsek Haziran'dan itibaren biraz daha normalleşeceğimizi düşünüyorum.
Peki Profesör Başar Cander, Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı, editörden katıldığınız yayına katkılarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.